Dediğim gibi düşse götürmüşler.
Az geri gel. Buradan aşağı mı kayacak?
Hemen burada.
Özellikle turizm ve kış turizmi odak noktamız, hedef noktamız diyorduk her seferinde. Şehrimizde, Rize'mizde bunun muazzam bir zemini var. Kaçkar Dağları var ve Türkiye'de 1800-2000'li rakımlarda birçok yerde şu anda kar yokken henüz mevsim itibariyle biz 20 Ekim'den bu yana bu rakımlarda kar bulunan bir şehiriz. Birinci avantajımız bu. Şu anda da Güneysu Handüzü sırtlarındayız. Handüzü yaylamız Ekim sonu itibariyle yine kar yağan yaylalardan bir tanesi. Bunun devamında Çağrankaya yaylamız var. Burası kış sporları açısından odak noktalarımızdan bir tanesi olacak. Yine bir diğer odak noktamız Galerdüzü, Ayderüstü mevkii, Galerdüzü mevkii olacak. Her ikisinde de kış sporları ile ilgili, temel altyapı ile ilgili eksikleri Gençlik Spor Bakanlığımızın, bakanımızın desteğiyle çözmeye çalışıyoruz. Şu anda da burada Kayaklı koşu milli takımımız antrenmanda EYOF ekibimiz, gençlerden oluşan ekibimiz antrenman yapıyor. Türkiye'de bu rakımda şu anda, hatta Türkiye'de demeyelim, bu paralelde, bu düzlemde, bu rakımda kar olan çok az yer var. Ekim ayı sonu itibariyle burada kar, kayak yapmaya müsait hale geliyor. Biz de bugün ekibimizi, milli takımımızı ziyarete geldik. Ve bazı zamanlar Mayıs ayına, hatta Mayıs sonuna kadar kış sporlarının yapılabileceği bir imkan sağlamış oluyor. Bu imkanı turizme ve spora çevirmenin gayretinde olacağız. Yavaş yavaş Rize merkezden, üniversitemizden, her yerden kış sporlarına, kayak sporlarına ilginin arttığını göreceğiz. Önce biz kayabilmeliyiz. Önce biz kış sporlarını ve kayağı şehrimizde kültür haline getirebilmeliyiz ki buralardan faydalanabilelim ve buraları ulusal ve uluslararası düzleme açabilelim.
Her yıl Ekim ve Kasım ayında ülkemizde kar olmadığından dolayı Avrupa'ya gidiyorduk. Bu yüzden artık Avrupa'ya gitmenin anlamı yok. Daha fazla süre kar üstünde durabiliyoruz ve bu da rakiplerimizle oranen daha iyi olacak. 280 gün falan kar üstünde duruyor normal Avrupa'daki sporcular. Biz onlara göre daha az durabiliyorduk. Çünkü ülkemize daha az kar düşüyordu ve çok daha yüksek rakımlara düşüyordu. Bu nedenle burası 1830 civarında ve bizim kayaklı koşu sporuna uygun bir yer. Her sene artık Avrupa'ya gitmeye gerek yok. Ülkemizde de böyle bir yerin olduğunun farkına vardık.
Türkiye'de hiçbir yerde kar olmadığı için buraya geldik ve burada kar olduğu için antrenmanlarımıza burada devam ediyoruz. Yarışa kar üstünde çalışıyoruz.
Hedefiniz nedir? Daha önce yarıştığın yerlerde başarılarından bahseder misin birazcık?
Hedefim şu an EYOF hazırlanıyorum. EYOF seçmesinde biri olmak ve EYOF'a gitmek.